Tespih, kahır, salla, çek sabır. Tespih, kahır, salla, çek sabır. Çıkıyorum basamaklarımı ve de yürüyorum tek başıma. Sataşıyorum dostlarıma kaypaklık diz boyu lan. Yıkılıyorum ayakta duramam. İçiyorsun bayılana kadar be adam. Sıkılıyorum odamda duramam. Her gece sabaha kadar bebeğim. Elini çek lan omzumdan, senin geldiğin yolları döndük bak. Bizi de kimse anlayamadı ama mangal gibi yanan yüreğim var. Sokaktayız şeklimiz eşgal, ahvalimiz panik atak canlı. Semt oturuşu siperimiz ortak, işlerimiz bayağı bir terso. Bayılıyorsunuz Merso'ya kaltak, para olsa da giymedi Kenzo. İmitasyon giyebiliyorduk bizim babamız olmadı şirkete yosma. Tespih, kahır, salla, çek sabır. Tespih, kahır, salla, çek sabır. Ara bul beni telefonu meşgul, paket olmadan bebek memura çek vur. Hayatımın onda birini yaşamak kimseye nasip olmadı bebe meczup. Yıkılıyorum bak, kollarımdan tutup elini belime sar, beni yak. Üzülüyorsun lan, beni başka kadınla düşünemiyor bak. Güzelim rahat ol panik yok, mizacımız sert ama sevgimiz ebedi. Üzerim sana yan bakanın aklı tonla mermiye bir ömür gebedir. Klipte kalça ve de henesi, yüzünde maske bir de beresi. Üzülüyorum aga kuklalarınızın her biri kendine rapçiyim demesi. Tespih, kahır, salla, çek sabır. Tespih, kahır, salla, çek sabır.
Burada arabalar orada yatıyor, siz burada.